Elinizde meşale var ve madene inmek istiyorsunuz. Yürürken meşalenin etrafı aydınlatmasını ister miydiniz? Eğer bunu istiyorsanız bu videoyu izlemeniz gerekecek. Bu modu kullandığınız zaman sadece meşale değil, bu sandığın içindeki bütün her şey etrafı aydınlatıyor. Örneğin elime bir lav kovası aldığım zaman bile etrafı aydınlatıyor. Ya da bir kurbağa ışığı. Ben nereye gidersem orası aydınlanıyor. Elimden bıraktığım an ne mi oluyor? Tabii ki elektrikler gidiyor, ne olacak? Sandıkta gördüğümüz her şeyin farklı aydınlatma uzaklığı var. Örneğin Nether yıldızı 9 bloğu aydınlatıyor. 9 blok ne kadar mesafe? İşte bu kadar. Lav kovası 15 blok. Yani çok daha uzağa aydınlatıyor. Modu yapanlar her şeyi düşünmüş. Örneğin fener çiçeği, deniz hıyarı veya parlayan meyve. Fener çiçeğini elime aldığım an etraf aydınlanıyor ve ben yürürken de etrafı aydınlatmaya devam ediyor. Modu indirebilmeniz için açıklamalara linkini bırakacağım. Bu tarz modların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere, hoşçakalın.